Ben Sümeyye Öztürk Ulu. iki bin on sekiz yılında İstanbul Teknik Üniversitesi Sanat Tarihi bölümünde yüksek lisansa başladım. Hala resimli çocuk kitapları üzerine tez çalışmamı sürdürmekteyim. yirmi sekiz Şubat öncelikle üstü kapanmış bir travmaydı hepimiz için. Ben de bunu bizzat yaşayan, deneyimleyen biri olarak acılı bir süreçti diyebilirim. yirmi sekiz Şubat süreciyle ancak kendi olma hakkından vazgeçerek eğitimine, kariyerine, hikayesine devam edebilen başörtülü kadınları İpek böceği metaforu kullanarak anlatmak istedim. İpek Böceği ile Yusufçuk iki farklı videodan oluşan bir video sanatı. İpek böceği aklıma aslında başörtünün de ham maddesi olan ipek fikriyle aklıma geldi. Burada ipek böceklerinin bu ipeği üretirken sarf ettikleri efor, gayret sonucu yine de yollarına devam edememeleri bana yirmi sekiz Şubat sürecindeki eğitim hakları, kariyer hakları ellerinden alınmış başörtülü kadınları anımsattı. İpek böceğinden bahsetmemiz gerekirse üç milimetrelik küçük ipek böceği sadece dut yapraklarıyla beslenerek yirmi otuz gün içerisinde kendisinin on bin katı büyüklüğe ulaşıp koza örmeye başlıyor ve yüz otuz bin kez yaptığı bir hareket sonucu örüyor bu kozayı. Ardından ipeğe zarar vermemesi için ipek böcekleri seksen derecelik suda haşlanarak çıkartılıyor. Yusufçuk videosuna gelirsek, Yusufçuk da yine bir böcek metaforu üzerinden o dönemde olaylara seyirci kalan, konumu değişmeyen, konumunu koruyan ve e, süregelen konumunda sadece seyirci kalmakla yetinen kişi, kurum ve belki toplumu bir Yusufçuk böceği metaforuyla anlatarak e, eleştirmek istedim. Burada her iki böceğin farklı mekanlarda yansıtılıyor oluşu, İpek böceğinin kuytuda, Yusufçuğun ise daha açık meydan bir alanda yansıtılıyor oluşu, İpek böceğinin minik ebatına karşın Yusufçuğun büyük iri cüssesi ve gösterişli ebatı, İpek böceğinin devamlı hareketi, sarf ettiği efor ve Yusufçuğun buna karşın olan sabit duruşuyla bu ikisi arasındaki tezatlığı, yirmi sekiz Şubat süreciyle toplumu kadın, erkek, başörtülü ve başörtüsüz olarak bölen dönemin ayrımcılığına vurgu yapmak istedim.